Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla Elazığ İl Müftülüğü tarafından Hazreti Peygamber ve Birlikte Yaşama Hakkı konulu konferans verildi. Program Aksaray Camii İmam Hatip Mustafa Şen Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى.
Konferans sinevizyon gösterisiyle devam etti.
Ama hepsi bu değil. Yaşlanmak, ölmek gibi başka kaçınılmaz sonları da var ve ortak.
Programın açılış konuşmasını yapan İl Müftüsü Peyami Güngör, konferansa katılanlara teşekkür ederek insanların hayatında örnek aldığı kişilerin olduğunu söyledi.
İnsanların hayatında her zaman e, örnek aldığı insanlar vardır. E, bunlardan e, iki tanesi şu anda e, salonumuzda bulunuyor. Benim için çok önemli olan e, hocalarımız. Bunlardan birisi konferansımızı verecek olan Profesör Doktor Nasrullah Hacı Müftüoğlu hocamız. Biz İlahiyat Fakültesine başladığımızda yetmiş dokuz senesinde hocamız orada öğretim görevlisiydi. Hocamızdı, derslerimize gelirdi. O günden beri, yani otuz otuz beş seneden beri hep kendisinden örnek aldığımız ilmiyle, irfanıyla ve yapmış olduğu faaliyetlerle devamlı gönlümüzde yer alan bir hocamızdır. Kutlu Doğum Haftası'nın memleketimiz, milletimiz ve bütün İslam alemi ve bütün insanlık alemi hakkında hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hazreti Peygamber ve Birlikte Yaşama Hakkı konulu konferansa konuşmacı olarak katılan Bayburt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nasrullah Hacı Müftüoğlu, birlikte yaşama hukuku hakkında bilgi verdi.
Hayvanların da kendilerine göre aileleri var, birlikte yaşıyorlar. İşte aslan ailesi, işte kediler ailesi, köpekler ailesi falan filan öyle takdim ediliyor ya televizyonlarda. Hayvanların da aileleri var, bütünlükleri var. Ama o hayvanlar arasındaki hiyerarşik düzeni nasıl devam ettiğini pekala biliriz. Biz neyiz ki bizim de bir arada yaşarken bir takım ahlaki prensiplere riayet etmemizin gerekli olduğu ifade ediliyor. Neyiz biz, kimiz? İsterseniz biraz buradan alalım. Şüphesiz ki her zaman bizim müftülerimizi, vaizlerimizi, nihayet şükürler olsun çok yetenekli elemanlarımız yetişti. Allah'a nihayet şükürler olsun bu, bugünleri ikram eden Cenab-ı Hakk'a ne kadar şükretsek az bile.
Konferansın sonunda Elazığ İl Müftülüğü Korosu tarafından tasavvuf konseri verildi.